Merhaba sevgili yaylar, hoş geldiniz arkadaşlar. Yeni bir açılımla karşınızdayız. Yeni gelen arkadaşlarımız merhaba, hoş geldiniz arkadaşlarım. Öncelikle kanalımızda nasıl bir işlev gördüğümüzü aktarayım. Ee, bu açılımlar tamamen kişisel eğitimimizle ilgili yardımcı olduğumuz bilgilerle ilgili e, açılımlar oluyor. Yani bu şekilde dinlemenizi tavsiye ediyorum. Tamamen kişisel gelişim, bilinç yönetimimiz. Kendimizi farkında olalım ve daha güzel bir şekilde frekanslar olarak aktardığımız bu e, sistemi okuma, okuyabilme, kendimize bakma ve iyileşmek için aktardığımız bilgiler oluyor. Neyi fark ediyoruz, neyi fark edemiyoruz, nasıl yol almamız gerekiyor? Ee, kendi içimizde neyi fark ederek, bir şeyleri fark ederek nasıl yol almamız gerekiyor? Bu konularla ilgili bilgi aktarıyoruz. Biz dönüşürsek her şey dönüşür çünkü arkadaşlarım. Evet, bu şekilde izlemenizi tavsiye ediyorum ee, ve kollektife açılımlarda lütfen kendinize ait olan mesajları almaya niyet edin. Herkesi kapsamayacaktır. Herkese e, yolu farklı, hayatları farklı, tecrübeleri farklı e, ve mutlaka ama mutlaka eğitim videosunu, oynatma listeleri içindeki eğitim videosunu dinleyiniz. Videonun sonunda üstte linkini bırakacağım. Kendiniz de bizzat kanala girip oynatma listeleri içerisinden eğitim videosunu mutlaka dinleyin arkadaşlar. Dedikten sonra bakalım öncelikli olarak kıymetli yaylar bu e, bakım gelmediği sürece, yani bakım yapamadığımız süre zarfları içerisinde bazı dönüşümler, kolektifin dönüşümü oluşuyordur arkadaşlar ve sizde bazı şeylerin oturması gerekiyordur. O yüzden açılım yapamıyoruz. Hazır olmanızı bekliyorum bazı konularda. Çünkü e, insanın bilinci bazen donuyor. Bazen aşırı yorgunluk e, güdüyor. Bu süre zarflarında da bazı şeyleri dinleyemiyor. Dinleyemeyecek haldeyken açılım yapamıyorum maalesef arkadaşlar, birçok arkadaşımız. O yüzden bu süre zarfında ne yapmışsınız, ne durumdasınız? Öncelikli olarak ona bir bakalım kıymetli yaylarda. Ne durumdasınız? Öncelikli olarak der ki kıymetli yayburcu bir başarıya e, ulaşmak istiyor ve çok mücadele etmiş, bunu başaracağım diye çok güç sahibi olmuş olabilir kişi. Yani çok acıların eşiğinden geçmiş, çok büyük mücadelelerle hala uğraşıyor olabilir ama diyor ki başardı. Yani bir başarı söz konusu, başardı. Bu başarı da onu güçlü hale getirdi. E, mücadelesini görünen ve görünmeyen şeylerle, enerjilerle, kişilerle ya da olaylarla mücadelesini verirken güçlendi diyor e, süreçte. Ve İçine döndü, kendi nefsini fark etti ya da karşı taraflarını artık kendi görünce, hani insan sarraflığı deniyor normalde alt levelde dünya halinde buna ama e, üst levelde buna kişinin hak tarafından basireti açılıyor derler. Basireti açılınca bütün enerjiler okuma, okumaya başlıyor derler. Şimdi böyle bir durumla e, enerjinizin yükseldiği gözükmekte ve birçok yay burcu kendi içinde kavuşma yaşamakta ve bununla alakalı özellikle sevgiyle ilgili konularda müthiş bir uyanış yaşıyor. Bir kişi buna vesile olmuş, kişinin kendine gelmesi için. Sevgiyle haşr olarak güçlü bir hale gelmiş olabilir kişi. Bu kişilerle ister kavuşuk olun, ister kavuşuk olmayın arkadaşlar. Devam edelim. Altlı üstlü okuyacağım. Ee, başarı kazanmış sevgili yayların birçok grubu sevgili yaylarda ve e, kişi kendi özüne dönerek kendi nefsini ve hikayelerdeki negatif yönleri artık görmeye başlamış, okumaya başlamış enerjilerini ve başarmış artık. Neyi başarmış? Kendi özüne dönmeyi, kendi nefsini artık e, kontrollü bir şekilde kullanmayı öğrenmiş gibi gözüküyor. Hala aşkla ilgili ya da bir şeyle ilgili kavuşmak için e, ya da bir dilek, bir istek, sevdiği bir şeye kavuşmak için kişinin mücadele verdiği gözükmekte. Güçlü bir enerji, dönüşümün sırların açığa çıkartmak için çok güçlü bir enerji yayıyorsunuz arkadaşlar, sevgili yaylar. E, müthiş bir güç var burada ve gücün altında da e, uyanış kartıyla birlikte mahkeme kartı ve sırların açığa çıkması. Yani bazı şeyler yıkılıyor gibi gözüküyor olabilir ya da yıkılmış bir durumun ardından çok sağlam bir uyanış yaşamış olabilirsiniz birçok yay burcu. Bu şekilde geldi. Çok net geldi bu ara. Çok enteresan. Çok enteresan. Yani bu yaşamış olduğunuz aşk ya da sevgi durumu her neyse sizi uyandıran şey olmuş. Acı olmuş ama olmuş, güzel olmuş her neyse. Peki neyi fark etmeniz gerekiyor sevgili yaylar? Ne yapmanız gerekiyor? Ona bir bakalım. Çok net geldi ya. Ben bayağı bir anlatırız diye düşündüm ama netliği de uzatmanın manası yok. Gayet güzel geldi dönüşümünüz açısından. Şimdi öncelikli olarak kader çarkıyla açıyoruz. E, kader çarkı e, zaten Jüpiter'i ve Yay burcunu sembolize ediyor arkadaşlar. Kendi burcunuzun, hayatınızın döngüsü şu anda o kadar kritik bir alandasınız ki nereye çekerse oraya gidebilecek bir potansiyeliniz var. Enerjiniz çok yüksek çalışıyor. Yani e, Jüpiter'in büyüklüğü ve genişliği, e, evrenin kütüphanesi olduğunuz fıtratı çalışıyor şu anda ve enerjiyi nereye çekerseniz oraya gider. Ee, bu arada istediğiniz burcu dinleyebilirsiniz arkadaşlar. Önemli olan burçlar değil, önemli olan sadece burçlar niteliksel olarak çok kıymetlidir, çok önemlidir bazı şeyleri bilmeniz için ama hayatınızı komple siziz, yani siz değilsiniz. Siz kendiniz özel bir yaratımsınız ve bütün bunların etkisinden çıktığınızda uyanış e, gerçekleşiyor zaten derler.
Ee, burada çok kritik bir dönem, kaderin komple değiştirdiği bir alan, değişme alanı gelmiş. Öncelikle yan yana okuyacağım. Çok sağlam bir değişme alanı gelmiş. Bu konuyla ilgili diyor ki tutkularını kaybetmeyi bıraksın. Seni seven bir kadın ya da bir erkek ya da senin sevdiğin bir kadın ya da bir erkek. Su elementi duyguların konusunda özellikle balık, akrep, yengeç burcu kişisi ise ille karşı tarafta değil. Mesela iki tarafta e, bu burçlardan olabilir ama sen sevdiğin kişinin farkındasındır. Yani burasını burcu, burçları karıştırmadan da alabilirsiniz ama ben yine buranın burcunu söyledim. Su elementi duygularınız, özellikle kendi duygularınızla ve tutkularınızla alakalı harekete geçme döneminde olduğunuzdan ve duygulardaki olgunluk aşamasına geçiş döneminizde gayet aktif olmanız gerektiğiyle ilgili bilgi veriyor. Ve bütün bu duygularınız ve tutkularınız, yaşam enerjinizin komple kaderinizi aslında etkileyen asıl püf noktası olduğundan bahseder sevgili yaylar. Annelerle ilgili problem yaşıyor olabilirsiniz. Sağlık problemleri, korku var çünkü burada. Ee, ya da babalarla ilgili ama anaç bir yapıya sahip, dişi enerjiye sahip biriyle alakalı korkular yaşıyor olabilirsiniz yoldaşlarım. Ee, bununla ilgili öncelikli olarak diyor ki hayatı kabul etme dönemine geçiş yapman gerekiyor. Kendinle kendine bu sevgiyi vererek artık büyümen gerekiyor. Şimdi yay burçlarının henüz kopmamış olan anneleriyle bağımlı olduğu bağlantıların sağlıklı hale geçirdiği bir alan zamanı gelmiş. Şimdi annelerle derin bir bağısı olan e, kişiler varsa özgürleşip hak yolunda kişinin kendi ebeveyni olma zamanı, kendine kendin ebeveynlik yapma zamanı gelmiş gibi gözüküyor. Çünkü zaten senin annen ya da baban sana bunu öğretmek için, sana bunun için vesileler gibisinden bir mesaj verdi. Bu birinci yorumu. Alt taraftan geliyorum. İkide kaldığın bir durum var. İkilikte kaldığın, kendi içinde muazzam bir savaş vardı diyor. Ee, şu an içine çekilip tamamen içgüdülerini hareket ettirdiğin, tamamen ruhun sesini duyabileceğin bir alan ve zaman dilimine geçtiğin gözükmekte. Bu geçmen lazım der ve ay kartıyla yan yana geldi. Korkular ve illüzyonlar daha aktif diyor. Sen içine dönmediğin sürece bu doğru yoldan geçmekte zorlanırsın. Korkularının doğru olan kısmını bulabilmen için öncelikli olarak ruhunun sesini dinlemen gerekiyor ve ruh sesini dinleyebilmen için önce sağdan soldan gelen bıt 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 içeride sana, kendi içinde bıt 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 yapan sesleri susturarak gerçekte ne istediğine bir bakman gerekiyor. Burada gerçek aşkın da sihri var, mucizesi var aslında hayatınızda. Çok enteresan bir şekilde ve gerçek aşkın enerjisiyle doğru olan yolu sizin kapısını, yani kapınızı açacağından da bahseder. Yani doğru olan davranış şeklini vermeniz gerekiyor diyor burada. Öncelikli olarak annelerle olan bağımlılık bağını sağlıklı bir hale getirerek kendi Ebeveyninizin kendi olması gerektiği süreye girmişsiniz. Öncelikle bunu halledip ondan sonra ilişkilerinizde ve hayatınızda nasıl yansıdığını görmeniz gerektiğiyle ilgili bilgiler geldi. Burada sanrı ve illüzyonda olan kıymetli yaylar var. Ee, çok fazla sanrı, illüzyon ve korkular var. Arkadaşlar zikir e, çekebilirsiniz. Hak, yani Mevlam sana geliyorum diyerek e, işin hakkını, hakikatini sen bilirsin. Ya basir, durumla ilgili benim basiretimi aç diye dua edebilirsiniz mesela arkadaşlar. İllüzyonlardan beni kolaylık ve afiyetle kurtar diyebilirsiniz. Çünkü burada üzerinizde çok yoğun illüzyonlar var. Doğru olan seçeneği seçip seçmeme konusunda e, çok ikilik yaşadığınız süreç zarfı yaşıyor olabilirsiniz. Tam olarak bunun bitebilmesi için yapmanız gereken şeyin bu kadar senin elinde, bu genişlik senin elinde. Sadece ruhunun sesini dinleyerek diyor hareket edebilirsin ve her zaman hakka sığının arkadaşlar. Her zaman, her daim ya vekil diyebilirsin. Allah'ım durumla ilgili seni vekil kılıyorum, sen beni yönlendir. Tamam mı? Bu şekilde dualar ya da sözler söyleyebilirsiniz ve tutkuları konusunda kişi özellikle illüzyon yaşıyormuş. Bakın tutkularınızı dizginlemeniz gerekiyor arkadaşlar. Tutku, arzu, şehvet, hırs. Bu tarz şeyleri dizginlemediğiniz sürece korkular ve illüzyonlar daha ön planda oluyormuş. Buraya dikkat dedi. Bakın buranın iyileşmesi lazım ve sevgi. Ne zaman tutkuların konusunda kök çakra ve sakral çakra, tutku, arzu, istekleriniz konusunda, şehvetleriniz konusundaki nefsinizi ne zaman törpülersiniz? O zaman hakiki aşk ya da hakikaten huzurlu bir alana geçiş yaparsınız mesajı geldi. Evet. Çünkü dileğiniz bu sanki. Gerçekten sevdiğiniz kişiye kavuşmak, gerçekten mutlu olabileceğiniz bir hayata kavuşmak. Ve dünya kartı, üstüne kart seçmem çünkü bu kart tamamlayıcı bir kart. Tüm dünya Allah'ın haşmetine borçludur. Sevgili yaylar, çok yüksek bir enerjiye sahipsiniz arkadaşlar. Şu dönem içerisinde çok kritik bir alan, çok kritik bir dönüşüm. Nereye çekerseniz oraya gideceğiniz bir zaman. O yüzden lütfen bunları dikkate alıp oturup şöyle güzelce bir düşünün. Artık kendini tamamlama, bu döngüyü tamamlama vakti geldi diye mesaj verdi Mevlana'da. Evet, açılımınız bu şekilde yoldaşlarım. Bir bir kendinize uyum sağlasın istiyorsanız benden bireysel danışmanlık alabilirsiniz. Bunun için hemen videonun açıklamalar kısmına WhatsApp mesaj attım. Instagram ve e-mail adreslerimi bırakıyorum. Bana oradan ulaşabilirsiniz. Ve tamamen kişiye özel tasarımlar yapıyorum. Sizin enerjinizi hissedip, niyet edip e, güzel güzel tasarımlar yapıyorum. İçinizi açacak kullanılabilir eşyalar üzeri Instagram'da da bu e, tasarımlar mevcut. Ama bana e, iletişim bilgilerimizden ilgileniyorsanız ulaşabilirsiniz. Sizleri seviyorum. Hoşçakalın arkadaşlar.